Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Bugün aslında Y K S'de, özellikle T Y T'de en belirleyici olan alanlardan, yani paragraf ve problemlerden size kaynak önerilerinde bulunacağım. Her gün mutlaka zaten yirmi paragraf, yirmi problem sorusu çözmeliyiz. Fakat bunu hangi kaynaklardan çözdüğümüz de aslında çok önemli. Çünkü ÖSYM tarzından uzak kaynaklardan yirmi problem ya da paragraf çözmeniz aslında size çok fazla bir şey katmayacaktır. Önemli olan kaliteli yirmi paragraf, yirmi problem sorusunu belirli zaman aralığı içinde çözmek. İşte böyle yaptığınız zaman siz de istediğiniz sonuçlara ulaşabileceksiniz. Ben de hem kendimin kullandığı hem de arkadaşlarıma sorarak derlediğim paragraf kaynak önerilerini şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu paylaşacağım kaynaklar kolaydan zora doğru ilerleyecek. Buna göre kafanızda belli bir sıralama belirebilir. Paragraftan size tam beş tane kaynak önerisinde bulunacağım. En basit seviye olanla başlayalım. Öncelikle çözülmesi gerektiğini düşündüğüm paragraf kitabı paragrafın ritmi olacak. Çünkü paragrafa karşı daha önce hiç kaynak çözmediyseniz veya çok ön yargılıysanız bu kitap kesinlikle sizin ön yargılarınızı kıracak. Zaten kitap kendisi ÖSYM'yi sevdiren diye bahsediyor kendinden. Ben de buna kesinlikle katılıyorum. İçindeki örnek sorular gerçekten başlangıç seviyesinde ve sizi o başlangıç seviyesinden ÖSYM'ye taşıyacak kaynaklar. Ayrıca tasarımı çok güzel bir dergi şeklinde. Zaten kitabı alırsanız görürsünüz. Daha böyle kare şeklinde farklı A dörtten bir boyutu var. Bu bakımdan da kesinlikle sizi paragraf çözmeye motive ediyor. Elinize aldığınızda bırakamayacağınız bir kaynak olacak. Seviyesi de dediğim gibi tam konuyu çalıştıktan sonra başlangıç seviyesine uygun paragraf sorularından oluşuyor. Sizi yavaş yavaş paragrafa motive ederek çözmeye adapte edecek. Ardından size paragrafik önereceğim. Bunun S olanı da var fakat S olanı daha zor. Paragrafik size uygun. Bunu da şundan dolayı öneriyorum. İçindeki sorular dörtlü, sekizli, on altılı ve otuz ikili şeklinde. Mesela dörtlü on tane test var. Ardından sekizliye geçiyorsunuz. Böyle böyle onar onar on beşer artıyor testler. Bu da sizin odağınızın yükselmesine yardımcı olacak. İçindeki sorular genel olarak uzun sorulardan oluşuyor. Fakat bu gözünüzü korkutmasın. Aslında sizin ön yargınızı kırmanıza da çok yardımcı olacak. Çünkü kolay paragraf kitabı dediğimde aklınıza hemen kısa paragraf soruları geliyor eminim. Ee, zor dediğimde de uzun sorular geliyor. Fakat paragrafik bu ön yargınızı yıkıyor. Uzun soruların da kolay olabileceğini, uzun soruların da zor olabileceğini veya orta seviye olabileceğini size gösteriyor. Genel olarak kitap dediğim gibi uzun sorulardan oluşuyor. Fakat böyle dörtlü sekizli olarak ayırması sizin yavaş yavaş paragrafı adapte olmanıza, odağınızı toplamanıza yardımcı olacak. Ayrıca süre tutarak bunları çözmeniz size çok katkı sağlayacak. Genelde T Y T'de yirmi beş otuz arası paragraf sorusu geliyor. En sonunda otuz ikilik testlere geldiğinizde aslında odağınızın ne kadar arttığını göreceksiniz.
Gerçek sınavda otuz iki soru gelmemesine rağmen çoğunlukla siz o otuz iki soruyu bile çözebilecek duruma geleceksiniz. dört sorudan otuz iki soruya. Bu bakımdan da paragrafik sizin, e, odağınızı çok güzel bir şekilde arttıracak. Ayrıca süre tutmanız da çok önemli bunda. Netlerinizin artışını daha kolay izleyeceksiniz. Sonrasında üçüncü kaynağımız daha orta seviye hız ve renk. Hız ve rengin en başında konu anlatım var. Ben bunu seviyorum. Paragrafta da çünkü anlatım biçimleri, düşünce geliştirme yolları bunlar çok önemli. Kısaca buradan da konu tekrarınızı yapabilirsiniz. Ardından çözümlü örnekler var. Onları incelemenizi tavsiye ederim. Sonra arka kısma geldiğimizde aslında kitap böyle yarıya bölünmüş gibi. Asıl testler orada başlıyor ve size aslında hız testleri başlıyor. Burada da mesela on soru vermiş. Zorluğuna göre maksimum sekiz dakika vermenizi öneriyor. on iki dakika vermenizi öneriyor. En alt kısımda doğrularınızı, yanlışlarınızı, boşunuzu yazabileceğiniz kutular vermiş. Aslında böylelikle sizi paragraf sorusu çözerken hem süre tutmaya zorluyor hem de netlerinizi hesaplamaya zorluyor. Bu bakımdan da hız ve rengi, e, öneririm. Güzel soruları var. Genel olarak paragrafları çok uzun değil bu arada. Daha kısa diyebiliriz. Fakat bu sefer de kısa paragraf sorularının daha zor olabileceğini size gösteriyor. Ardından daha ÖSYM'ye yakın orta seviye bir kaynak Bilgi Sarmal'ı önereceğim. Bilgi Sarmal'ın soruları gerçekten ÖSYM tarzında hazırlanmış. Hatta bazı sorular direkt ÖSYM'nin paragraf sorularından birazcık değiştirilmiş. Eğer zaten çıkmış soruları çözerseniz göreceksinizdir Bilgi Sarmal'ın böyle olduğunu. Bu yüzden de Bilgi Sarmal size tam ÖSYM işte bu tarz sorar, böyle uzunlukta sorar dedirtecek bir kaynak. Bilgi Sarmal tamamen bence ÖSYM'ye yakın soruları ele alış biçimi, sorma tarzı, e, görsellikleri. Bu yüzden orta seviye hangi dersten olursa olsun bir kaynak alacaksanız kesinlikle Bilgi Sarmal'ı öneririm. Son olarak da daha derece isteyenler, zor sorular görmek isteyenler için bir öneride bulunacağım. Limit Yayınları. Limit Yayınları kendi içinde aslında ısınma, giriş, gelişme gibi ayırmış fakat bütün sorularının zor olduğunu söyleyebilirim sizler için. Bu yüzden çözeceğiniz en son kaynak olmalı kesinlikle. Fakat artık limite kadar geldiyseniz zaten bu aralarda da Türkçe alan denemelerine başlamalısınız. Onları da oynatma listelerindeki kaynak önerilerimde T Y T branş deneme önerilerime ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi limit gerçekten zor, ÖSYM'nin üstünde bir kaynak. Artık yani limiti çözdükten sonra bence başka bir kaynak dahi çözmenize gerek yok diye düşünüyorum. Son olarak da kesinlikle yani çıkmış soruları çözüyoruz. T Y T'leri, M S Ö'leri bunları deneme olarak çözersiniz diye düşünüyorum. Ayrıca Türkçesini çıkartıp çözmeyin bence. E, ales sözel soruları buna ek olarak mutlaka çözülmeli. Hatta bazı alan denemelerinde direkt ales sorusunu aynen koyuyorlar. Bu yüzden ales sorularını çözmek size çok katkı sağlayacak. Ben sondaki mantık muhakeme sorularını çözmedim. E, size de çok fazla T Y T alanına gerek olduğunu düşünmüyorum. İşte bir metin verip üç soruyu birbiriyle bağlantılı soruyor. O mantık muhakeme soruları T Y T'de çıkmıyor. Onun haricindeki bütün sorular kesinlikle çok güzel. Çok kısa sorular aslında hızlı da çözülüyorlar ama dikkat gerektiriyor. Gerçekten ÖSYM'nin hazırladığını görüyorsunuz. Zaten T Y T'yi de aslında biraz ales formatına yaklaştırıyorlar.
İşte birbirleriyle iki cümleyi bağlama, anlam kurma, kesinlikle çıkartılabilir, bir tane cümle verip kesinlikle çıkartılabilir, çıkartılamazı sorması. Bu bakımdan ALES'e çok yakın diye düşünüyorum. Paragraf kaynak önerilerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olmak isterseniz zil sesini açmayı unutmayın. Yeni video fikir önerileriniz varsa da yorumlarda benimle paylaşın lütfen. Çünkü sizin istediğiniz içeriklere göre ben de yeni içerikler oluşturuyorum. Ee, karşılıklı etkileşim bu bakımdan çok çok önemli. Ayrıca her pazar canlı yayın yapmaya çalışıyoruz. Katılırsanız da sorularınızı birebir ücretsiz online koçluk şeklinde cevaplamaya çalışıyorum. Çok yakın zamanda A Y T kaynak önerileri de gelecek. Çünkü yavaş yavaş artık A Y T'ye de geçtiğinizi biliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve başarılı günlerde görüşmek üzere.